Bir gün yeni aldığım spor ayakkabıyı giymişim, böyle havalıyım. Dedim ki bugün okula girişim efsane olacak. Sabah servisten indim, okulun bahçesine kızların yanından geçerken ayakkabıya özel hareket yapayım dedim. Topu yere çarptım, artistik olsun diye sektiriyorum. Top havaya gitti, ben de sıçradım. Smaç basacağım gibi ama ayağım kaydı. Bir baktım, ayakkabının altı resmen çat diye açıldı. Sol ayak yanlara oynuyor, sağ ayak hala havalı.
No, God!
Kızlar tabii kahkaha atıyor. Ben de utanmayayım diye sanki moda buymuş gibi sekerek yürümeye devam ettim. Millet de başladı seksek çocuk diye bağırmaya. En kötüsü de beden öğretmeni geldi, dedi ki oğlum sen sporcu değilsin, sen cambazsın.
<laughs> Böyle içeriklerin devamı için kanalıma destek olup abone olun lütfen. Abone olan bugün çok sevinçli bir haber alsın inşallah.